Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ceviz hakkında konuşacağız biraz. Bilgilendirme amaçlı. Arkadaşlar cevizlerimizi kestik. Çeşit değiştireceğiz. Aşılama olarak aşı yapacağız buraya. Ee, arkadaşlar şu ağaç çok gelişmiş bir ağaçtı. Bunda mecburen iki tane nefes dalı bıraktık. Ki ağaçların genelinde nefes dalı bıraktık. Nefes dalı bıraktık. Ee, aşılarımız e, çatlama yapmasın ve e, aşırı gelişmesin diye, ki aşırı geliştiği zaman stres yapar ve e, şuradan aşı vurduğumuz zaman çatlama yapar aşırı geliştiği zaman. O yüzden aşılama yaparken genelde ağaçlarımızda e, iki tane nefes dalı bırakıyoruz. Büyük ağaçlarımızda. E, keza küçük ağaçlarımızda buna gerek yok. Şurada var. O altta bir tane bıraktım ne olur ne olmaz diye. Şöyle göstereyim. Şurada var. Bıraktık. Bir tane nefes dalı yeter dedik ona. Şuraya aşı yapacağız. E, modifiye lider olarak Chandler ve Chandler yapacağız büyük ihtimal. E, şuraya yaptık arkadaşlar. Yaklaşık otuz yedi tane ağaç kestik. Bunlara aşı vuracağız. Bu da iyi gelişmişti. İki nefes dalı bıraktım. Nefes dalı büyük ağaçlarda, iyi gelişmiş ağaçlarda olmazsa ee, stres yaşar. Yani aşırı derecede ağaç stres yaşar. Aşı keza öyle stres yaşar. Ve e, aşı tutma ihtimali çok düşüktür o zaman. O yüzden aşılama yaparken genelde iyi gelişmiş ağaçlarınızda nefes dalı bırakmayı unutmayın. Bu yan taraf amcam oğlunun ne yaptım yapmadı. Ne halin varsa gör dedim o zaman ben de. Zaten tekrar bunların üzerinden keseceğiz. Şöyle sağlam yerini bulduğumuz zaman keseceğiz. E, nefes dalını bırakacağız. Aşağı keza öyle. Şurada nefes dalı bırakamadık. Dedim ya genelde bırakmamışız. Çünkü bu, bu ağaçta bir kuruma vardı. Bu kurumasını gidersin dedik. Halen ağlama devam ediyor. Yaklaşık yirmi gündür kesmişiz ama ağlama halen devam ediyor. Bazı ağaçlarda ağlama halen devam ediyor. Genelinde ağlama devam ediyor.
Aşağı kısmına gidelim arkadaşlar. Aşağı kısım da keza öyle. Demem o ki nefes dalı bırakmazsanız iyi gelişmiş yaşı on beş yirmi olan ağaçlarda otuz ve üzeri e, sıkıntı büyük olur. Biz de mecburen nefes dalı bıraktık. Eğimli yerimiz. Bu ağaç da iyi gelişmişti. Buna da iki tane nefes dalı bıraktık. Ki ağlama yukarıda bitmiş. Ama şu yan tarafta devam ediyor. Yani yirmi gündür halen de ağlıyor. Bu ağaç biraz sıkıntılı. İnşallah bir şey olmaz. Şu da öyleydi. İki tane nefes dalı bıraktık. Ee, yani buraya da vurmuş. Bakacağız, buraya motor vurmuş herhalde. Yani böyle traktörle gelirken çırpıyı müfü odunları toplarken traktör vurmuş oraya. Bunda nefes dalı yok arkadaşlar. Çünkü bu dalları bir tanesi şu hemen hemen kurumuştu. O yüzden nefes dalı bırakmadık. Bakalım ne olacak. Büyük ihtimal stres yaşayacak. Onun önlemini alacağız. Buradaki ağaçta ağlama bitmiş. Evet, alt, altta var sadece. Şöyle. Evet, şurada halen ağlama devam ediyor. Üst taraflarda ağlama bitmiş. Çift nefes dalı bıraktık biz. Yani burada halen iş çok. Yani buranın çiti de sürülmez, öyle gözüküyor. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Yani atı bulabilirsek, at kapışılıyor şu an. Atı kimse bulamıyor. At çok büyük sıkıntı oldu. Büyük bir sıkıntı. At bulmak büyük bir sıkıntı şimdi. Ağaç gitmiş. Şunu boş bırakmışız. Bakacağız. Keseceğiz mecburen. Keseceğiz. Keza bu da öyle. Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık otuz yedi tane ağacımız var. Bunları Chetner Fernette ile yapacağız. Bir de Fernette'yi tozlayıcı olarak da Ronde kullanacağız. Ronde ve Fernette'yi tozlayıcı olarak Çisko kullanacağız. Ki Çisko Türkiye'de halen yeni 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 bulunan bir cins. Bakalım Çisko ne harikalar yaratacak bize.
Evet arkadaşlar, şu ağaç da çok gelişmişti. Sadece tek dal bıraktık. Ama ağlama halen devam ediyor. Üst tarafta ağlama kalmamış ki biz de aşıyı buraya vuracağız ya da oraya vuracağız. Bakacağız artık. Hayvan gübremizi töktük. Ee, şeylerimizi töktük arkadaşlar. Sırıklarımızı, tellürgüzlerimizi getirdik. Burayı da bir sürelim. Ve sonra arkadaşlar bu elmamızın üstüne çok kötü geldi. Şuranın iki tane büyük dalı olduğu gibi buraya geldi. Bunu kesmek zorunda kaldık mecburen. Yani bunu mecburen kestik artık. Bakalım bazı yerlerden atıyor yavaş yavaş, filizleme yapmaya başlamış. Ama elması da iyi tutmuş, yani elmayı iyi tutmuş. Tek dal kaldı. Onun üzerine gelmedi. Ama lakin geri kalan hepsinin üzerine geldi. Evet arkadaşlar. Cevizin aşılama öncesindeki durumu bu şekilde olması lazım. Ee, nefes dalı mutlaka bırakılması lazım. Bırakılmazsa ee, dediğimiz gibi aşı stres yaşar. Kuruma meydana gelir. Aşı tutmaz. Ağlama iyi yapılmalı. Ağlama iyi yapılırsa aşı tutma ihtimali yüzde doksan beş. Ağlama iyi yapılırsa aşı tutma ihtimali yüzde doksan beş. Ve inşallah aşılarımız tutar. Emeğimiz heba olmaz Allah'ın izniyle inşallah. Şurayı da bir sürebilseydik güzel olurdu. Ama sanki toprak kilitlenmiş. Kilitlenmiş derken yani yağışlar yaklaşık on gündür yok. Aşırı bir sıcak var. Çöktü aşırı sıcak. O yüzden olması gerek. Ee, hepinize saygılarımı sunuyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, iyi günler.